Okuma bir Fatiha. Celladım sensin, bak selam veriliyor. Üzerime altıma toprak seriliyor. Dostlarım ağlıyor, namertler seviniyor. Melekler dua ede ede geziniyor. Celladım o bakmayın timsah gözyaşına. Öldüm talih kuşu kondu senin başına. Dost el uzatmasın ekmeğine aşına. Celladı yaridir yazın mezar taşına. Celladım sensin, garip kullar nereden bilsin? İçin için ağladım, dostlar nasıl silsin? Ölüm koşup gelsin, acılarım eksilsin. Dostlar, mezar toprağım cennete serpilsin. Celladım sensin sen, sana acıyor kullar. Benim için ölüme gidiyor tüm yollar. Sevin sevin sana kaldı paralar pullar. Sevin kabul oldu dayattığın koşullar. Celladım sensin başvurdun bin bir tuzağa. Dostlar mezarımı kazın çok çok uzağa. Dostlarım gömün en uzak en yüksek dağa. Dualar etsin söyleyin dost aşık bağa. Celladım sensin okuma bir Fatiha. İnim inim ağladım geceden sabaha. Sevdamı canımı aldın girdin günaha. Seni şikayet ettim Cenab-ı Allah'a. Celladım sensin masum kullar nereden bilsin? Zalimden daha zalimsin katil kabilsin. Gönül kapımı gece çalan Azrail'sin. Son duamdır mezarım güllerle çevrilsin.